Evet, etkili elektriklenmeye geldik arkadaşlar. Şimdi etkili elektriklenme aslında e, çok basit bir cümleyle açıklayabiliriz. Nötr iletken bir cisme, nötr iletken bir cisme yüklü bir cisim yaklaştırdığımız zaman, dokunmayacak, bakın yaklaşacak yüklü bir cisim yaklaştırdığımız zaman cisimde yük kutuplaşması sağlaması olayıdır. Sağlaması olayıdır. Yani nedir bu? Ee, yüklü bir cismin yanına mesela eksi yükleri yaklaştırdık. Yani pardon, düzeltiyorum. Eksi yüklü bir cismi e, nötr bir cismin, biraz daha büyük çizelim. Nötr bir cismin yanına yaklaştırdık. Eksi yük ne yapacak? Aynı yükler birbirini itiyordu. Zıt yükler birbirini çekiyordu. K ucundaki, K ve L uçları diyelim. K ucundaki eksi yükleri ne yapacak? Şuradaki artı ve eksileri şöyle çizelim. Nötr cisim. K ucundaki eksi yüklerin hepsini şuradakileri alacak. Ne tarafa gönderecek? Gönderebileceği en uzak nokta olan L ucuna gönderecek. Dolayısıyla L ucunda bir eksi yük fazlalığı oluşacak. K ucunda da eksi yüklerin gitmesinden kaynaklı artı yük fazlalığı oluşacak. Dolayısıyla biz nötr cismi aynen etkiyi kaldırmadığımız müddetçe hep şu şekilde göreceğiz. Bu kısım artı yüklerle yüklenmiş, bu kısım eksi yüklerle yüklenmiş olarak göreceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki etkiyi ortadan kaldırana kadar. Etkiyi ortadan kaldırdığımız anda, etki ortadan kalktığı anda buradaki eksiler tekrar nereye dönecekler? Kendi artılarına geri dönecekler ve cisim tekrar ne olmuş olacak? Nötr hale gelmiş olacak. Cismin son durumdaki hali nötr. Peki şunu sorabilirsiniz. Hocam biz e, yük kutuplaşmasını sağlayacağız. Peki cisme elektrikle yükleyemez miyiz? Elektrikle yükleriz e, etkili elektriklenme yoluyla ama onun için topraklama yapmamız lazım. Topraklamayı da birazdan anlatacağız. E, etkili elektriklenmeyi bu şekilde anlatabiliriz. Buna bir örnek daha verelim. Evet, ikinci örneğimizde de bu defa şey yapalım. E, artı yük yaklaştıralım cisme. Nötr cisme artı yüklü bir cisim yaklaştıralım. Kırmızıyla çizelim. Artı yüklü cismi yaklaştıralım. Gene nötr cisim olsun.
Şimdi nötr cisimde artı ve eksi yükler var değil mi sol tarafta? Buradakinin herhangi bir etki yaratması söz konusu mu? Herhangi bir etki yaratması söz konusu değil. E ne yapacak? O zaman bu defa e, tam tersi yoldan gidecek yükler, elektronlar. En uzak noktadaki eksi yükleri, yani şunları ne yapacak? En yakına çekecek. Şu bölgeye bütün hepsini alacak. Dolayısıyla e, yine bu defa sol tarafta eksi yük fazlalığı oluşacak. Eksi yüklerin gittiği yerde de artı yük fazlalığı oluşacak. Cisim yine artı yüklü tabi. Etkiyi devam ettiriyoruz. Buradan şunu da düşünebilirsiniz aslında soru çözerken e, açıklama olarak doğru olmamakla birlikte artı yükleri bir uca, eksi yükleri artı yükleri bir uca iter, eksi yükleri kendi yakınına doğru çeker diye de düşünebilirsiniz. Yine K L uçları olsun bu uçlar. Bunlar ne zamana kadar bu şekilde kalacak? Yine etkiyi ortadan kaldırana kadar. Etkiyi ortadan kaldırdığımız anda yükler tekrar eski yerlerine dönecekler ve cisim tekrar ne olacak? Nötr hali almış olacak. Evet. Yine etkili elektriklenmede e, konu başın etkili elektriklenme değil de elektrostatik konusunun başında ben şöyle bir şey söylemiştim. Yüklü cisimler nötr cisimleri çeker demiştik. Nasıl olacak ona bakalım. Mesela artı yüklü bir cismi biraz yakına çizdik, onu oradan alalım. Artı yüklü bir cismi yaklaştırdık. Şimdi bu aynı zamanda e, Coulomb kuvvetinin varlığının da ispatıdır yani. E, ne oluyordu etkili elektriklenmede? Eksi yükler burada toplanacaklar. Şuraya çizeyim. Artı yükler burada toplanacaklar. Şimdi burada bir çekme kuvveti var. Artı yükler eksi yükleri ne yapıyor? Çekiyor. Ama aynı zamanda artı yükler artı yükleri itiyor. Burada bir çekme kuvveti var. Şurada çekme kuvveti var. Şurada ise şu maviyle çizdiğim e, oklarda ise itme kuvveti var. Şimdi bu Coulomb kuvvetinin ispatıdır. Coulomb kuvvetini de zaten e, anlatacağız bir, birkaç e, video sonra. Şöyle diyeceğiz burada da. Buradaki çekme kuvveti, yani Coulomb kuvvetinin yarattığı çekme kuvveti itme kuvvetinden büyük olduğu için, çünkü yarıçapla e, ters orantılı, yani burası daha az bir mesafe olduğu için daha fazla bir çekme kuvveti var itme kuvvetine oranla. Biz bu yüklü cismi aynen şöyle göreceğiz arkadaşlar. Yüklü cisim, bunu sarıyla çizelim buraya karışmasın. Hop, biraz bulunduğu noktadan ne yapacak? Kalkacak. Tabii ben güzel çizemediğim için biraz sıkıntı oldu ama sorun değil. Burayı çizeriz. E ne olacak o zaman?
Ee, şöyle bir sarıyla çizdiğim şekilde almış olacak. Ancak yine e, eksi yükler bu tarafta, artı yükler de şu tarafta bulunmuş olacak. Şekil biraz karıştı ama e, renk ayrımı olabildiği kadar yapmaya çalıştım. Umarım e, bu noktaya kadar anlaşılmayan bir nokta kalmamıştır. Şöyle bir sistemde ne olacak peki? Bunun yarıçapı iki R olsun. Bunun yarıçapı R olsun. Bunun yarıçapı da üç R olsun. Şimdi ben bunlara artı yüklü cismi yaklaştırdım. Şimdi dokunma ile elektriklenmede biz yükleri yarıçapla ne yapıyorduk? Ee, orantılı olarak paylaştırıyorduk. Ancak etkili elektriklenmede daha fazla iletken cisim olursa, istediği kadar olsun daha doğrusu, yarıçapları ne olursa olsun burada olacak şey aynıdır. Toplam yük ne olacak her zaman? Korunacak. Yani ne olacak? Artı yük ne yapıyordu? En uçtan eksileri en yakına çekiyordu. Kaç tane çekmiş olsun? dört tane çekmiş olsun. E dört tane eksinin geldiği yerde ne kadar artı kalacak? En uzaktan çekeceği için dört tane e, artı kalacak eksileri çektiği yerin boş bıraktığı yerde. Dolayısıyla e, elektriklenme bu şekilde olacak. Toplam yük daima korunur demiştik elektrostatikte. Daima korunacak demiştik. Hocam ortadaki cisimde neden bir şey yok? O sadece eksilerin e, alacağı yolda geçebilecekleri bir arazi diye düşünelim. Aslında şu şekilde şu şekil arasında çok bir fark yok. Nötr cisim işte şu taraf şurayı temsil ediyor. Şu taraf şurayı temsil ediyor. Orta kısımda R yarıçaplı küreciyi temsil ediyor. Ee, bunun lütfen dokunma ile elektriklenme, elektriklenme ile karıştırmayalım. Ne kadar eksi geliyorsa diğer tarafta o kadar artı kalır. Başka da bir şey olmaz. Bunu bilelim. Bir başka örnek, yalıtkan levhalar yük geçişine izin vermezler. Etkili elektriklenmede o zaman nasıl olacak? Eksi yüklü cisim yaklaştıralım buraya. Aralarında boşluk varmış gibi düşüneceğiz yalıtkan cisimleri. Eksiyi yaklaştırdık. Ne olacak? Bu kısım artı olacak. Bu kısım eksi olacak. Yine bu kısım artı olacak. Eksileri ne yapacak? Uç tarafa doğru itecek. Elektriklenme bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, e, umarım buraya kadar anlaşılmadık bir nokta kalmamıştır diye düşünüyorum. Ee, örneklerle alakalı birkaç alıştırma mutlaka yapacağım bunlarla alakalı. O zamana kadar da etkili elektriklenmeyi umarım e, halletmiş olacaksınız hepiniz. Şimdi topraklamaya geçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, e, şimdi e, etkili elektriklenmede bir cismi nasıl yükleriz diye e, konuştuğumuzda topraklama ile yaparız demiştik. Şimdi e, topraklamanın ne olduğunu ve niye yapıldığını söyleyelim önce. Topraklama cisimleri nötrleştirmek için. Topraklama cisimleri nötr yapmak için kullanılan bir yöntem. Nötrlemek ne demek? Fazla büyük var. Siz onu nereye atmak istiyorsunuz? Toprağa atmak istiyorsunuz arkadaşlar. Toprağa atmak istiyorsunuz. Ee, bunun için kullanılan bir yöntem. Evlerimizdeki topraklı priz. Ne oluyor? Mesela elektrik kaçağı var diyelim. Topraklı priz sizin çarpılmanızı engelliyor. Ee, paratoner var işte yıldırımlık. Bu ne yapıyor? Üzerine aldığı elektriği direkt nereye gönderiyor? Toprağa gönderiyor. Ya da işte e, yakıt taşıyan kamyonların veya e, tankerlerin, öyle söyleyelim, hemen arka kısımlarında yere değen bir zincirleri oluyor. Bu topraklama için kullanılan zincirdir arkadaşlar. O yüzden e, topraklamayı şöyle gösterebiliriz. Yani cismi yükleyeceğiz biz de. Nasıl kullanacağız burada? Mesela eksi yüklü cismi ben nötr bir cisme yaklaştırdım. Şöyle yalıtkan bir ayakla da bunu yere sabitleyelim. Ne olmasını bekliyoruz? Şuralarda artı yüklerin olmasını, buralarda neyin olmasını bekliyoruz? Eksi yüklerin olmasını bekliyoruz. E ben ne yapmak istiyorum? Ee, cismi yüklemek istiyorum. Eksi yük yaklaştırdım. O zaman buraya eksileri ya artıları götürmem lazım. E, etki eksi olduğu için buradaki artıları götüremem. Çünkü e, çekme kuvveti şu anda itme kuvvetini yenecek düzeyde, yani e, nötr cismi serbest bırakabilecek durumda olsak. O zaman şöyle bir yöntem yapacağım. Ben bunu iletken bir tel yardımıyla, bu topraklama işareti arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde aklınıza topraklama gelecek. Buradaki eksiler ne yapıyor? Hepsi elektronların yani toprağa gidiyor. Birinci olarak topraklamayı kaldırırsak, yani e, önce topraklamayı keser, sonra eksi yüklü cismi uzaklaştırırsak Nötr cisim, nötr cisim artı yükle yüklenir. Şimdi bunun e, yerim kalmadığı için çizemedim ama birazdan tekrar çizeceğim. O yüzden bu böyle kalsın. Evet, topraklamaya devam ediyoruz. E, cisim yani eksi yük yaklaştırdığımda az önce söylediğim şeyi burada bir tekrardan yapalım. Eksi yüklü cismi nötr çubuğa yaklaştırdım. Ne oldu? Burada artı yükler var. Burada eksi yükler var. Şimdi ben bunu toprağa bağlarsam şu eksi yüklerin hepsi, yani üç tane elektron nereye gidecek? Toprağa gidecek. Toprak sonsuz bir elektron kuyusu arkadaşlar. Yani alıp verimi çok kolay. Çünkü burada aslında dokunma ile elektriklenme yapıyoruz. Dokunma ile elektriklenmede ne oluyordu? Yük kapasitesi daha fazla olan daha çok e, yük alıyordu. E şimdi burada elektron alışverişi var. E, toprak sonsuz büyüklükte bir küre olarak düşünürsek e, herhangi bir cismi ona, e, ona dokundurduğumuz zaman yükün neredeyse hepsini o alacak. Ki biz soruları çözerken hepsini toprağın aldığını varsayacağız. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyor. İkinci durumda eksi yükü düzeltiyorum. Beyazla çizelim gene. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şurada artı yükler var. Siz eksi yüklü cismi hala burada tutuyorsunuz. Toprak bağlantısını da henüz kesmediniz ve durum şu halde şu anda. Çünkü eksi olduğu için bu artılar toprakta ne yapamıyor? Ee, elektron çekemiyorlar. Biz şimdi birinci öncelik olarak toprak bağlantısını kesiyoruz. Toprak bağlantısını kestiğimiz zaman oluşacak şeklimiz de şu. Daha iyi anlaşılsın diye step step anlatıyorum. Şu durumda E ben artık ikinci durum olarak da eksi yük ortadan kaldırdığımda sistemde arttı yük fazlalığı var. Doğru mu? O zaman ne olacak? Bu cisim artı yükle yüklenmiş olacak. Onu bu şekilde belirtebiliriz. Bir örnek daha yapalım. Ee, bu defa yine eksi yüklü cisim olsun. Artı da olabilir ya da artı yapalım bu defa. Artı yüklü cismi iki tane Şöyle kürelerimiz olsun. Özdeş olmayan. Yaklaştırdık. Ne olacak? Burada eksi yük fazlalığı olacak. üç tane olsun. Burada ne olacak? Artı yük fazlalığı olsun. Şuna K küresi diyelim. Buna L küresi diyelim. Ben bunları toprağa bağladım. Şuradan bağladım. Bağladığım uçtaki artılar toprağa gidemeyecek. Artı yükler ne yapmıyor dedik? Hareket etmiyor dedik. Ne yapacak bunlar? üç tane artı topraktan üç tane elektronu çekip kendini nötrleyecek. Yani ikinci durumda yine step step çizeceğim. Artılar burada. K küresinde hala eksi yükler burada duruyorlar ama L küresinin artık şu ucuna oldu. Nötr oldu. Toprağa bağladığımız kısım nötr olur arkadaşlar. Ee, toprak bağlantısını da çizelim. Hala toprak bağlantımız var çünkü. Birinci öncelik toprak bağlantısını kaldırdık. Daha sonra da dedik ki e, artı yüklü cismi uzaklaştırdık. Veya artı yüklü cismi uzaklaştırmadan şöyle bir şey yaptık. Bu defa öyle yapalım. Ee, cisimleri birbirinden ayırdık diyelim. K ve L'yi. Ne zaman? Artı yük etkisi burada duruyor. K burada. L de burada artık. L'yi biraz küçük çizdim. L'nin üstünde hiç yük fazlalığı yok çünkü. Biz onları nereye attık? Toprağa attık. E, ikinci durumda da artık e, etkiyi de ortadan kaldırdığımızda K cismini eksi yüklü yüklemiş olacağız. Hatta dört tane cisim buraya. L cisminde ne olmuş olacak? Nötr olmuş olacak. Yani buradan söylemek istediğim şey size toprağa bağladığımız yer her zaman ne oluyor? Kendini nötrlemeye çalışıyor. O bölgede e, etki kaybolana kadar herhangi bir yük hareketliliği olmuyor. Ve o arada yük fazlalığı varsa toprağa bağlı olmasından dolayı bütün yük ya toprağa gidiyor ya da topraktan e, cismin o bölgesini sıfırlamaya yönelik davranıyor. Topraklama böyle arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, bu videoyu şimdilik burada keseceğim. Bunu da iyice bir incelemenizi istiyorum. Daha sonra hepsinden böyle e, karma soruların olduğu bir video yapmayı düşünüyorum. Umarım e, bu videonun da hepinize bir faydası olur.